Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Fatiha suresinin tefsirine devam ediyoruz. İhdina sıratal müstakim'de kaldık. İhdina sıratal müstakim, bizi dosdoğru yola yönelt. Bu derste hidayet ne anlama geliyor? Hidayet Allah'tan mıdır, kuldan mıdır? Allah kullarını Allah mı hidayete yönlendirir? Yoksa kulun isteği olmazsa Allah yine hidayete erdirir mi? Sonra es-sıratel mustakim, sırat-ı mustakim nedir? Ve sonunda ihdina sıratel mustakim hangi peygamberin mevkiine ve makamına işaret eder? Böylece bitirmiş olacağız. Dersin sonunda bir 5-10 dakika soru sorabilirsiniz. Sadece işlediğim konuyla ilgili değil, onun dışında ekonomik, siyasi, dini, manevi her türlü alanda soru sorabilirsiniz. Evet, ihdina sıratel mustakim. Bugünkü tefsir edeceğimiz ayet. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette ila sıratil cahim, ila sıratil mustakim diye gelmiş. İla harfi ceriyle gelmiş. İhdina ila. Ama burada ila harfi ceriyle gelmemiş. İhdina sıratel mustakim diye gelmiş. Neden? İhdinaya olan vurguyu artırmak için. İhdina bir rehberliktir, yol göstermedir. Ama bu sıradan bir rehberlik değildir. Sıradan bir yol gösterme değildir bu. Yani aynı zamanda şu anlama da gelir. Bu yolu kalbimize sevdir ya Rabbi.
İçimize bu yolda yürüme arzusunu yerleştir anlamı da var. Yine bize huzur ver, bize huzur ver, çözüm ver, bu yolda kalma arzusu ve azmi ver anlamı da vardır ihdinanın içerisinde. Yine bu yolda karşılaştığımız her türlü zorluklara karşı dayanma gücü ver. Sonsuza kadar bize rehberlik et. Bütün bunların manalarını biz ihdinadan çıkarıyoruz. Bu ayet bir duadır. Yani kulun Rabbine yaptığı bir duadır. Fatiha suresi bir duadır. Ama Fatiha suresinin bel kemiği ve özü de İhdina sıratal müstakimdir. Bir kul Allah'a dua yapacak ise en önemli ve en başta yapması gereken dua budur. İhdina sıratal müstakimdir. Bazı insanlar boş dualar ederler. Duanın boşu olur mu? Olur, olur. Yapılması gereken dua değil de daha önemsiz bir dua yapıldığı zaman, hatta hiç işe yaramayan dualar bile yapılabilir. Bir hikayeyle anlatayım bunu. Bir Allah dostu bir rüya görüyor. Gece yatarken rüyasında deniliyor ki ona üç istekte bulun, üçü de kabul olacak. Öyle seviniyor ki uyanıyor, hemen hanımı uyandırıyor. Hanım diyor, Rabbim bana dedi ki üç istekte bulun, üçü de kabul olacak. Hemen hanımı diyor ki, efendi diyor, şu kadar yıllık sana hanımlık yapıyorum. Gel bu üç isteğin birisini benim için kullan. Adam diyor ki olsun, ne istiyorsun? Kadın diyor ki, Rabbına dua et de dünyanın en güzel hanımı ben olayım diyor. Ya olur mu falan, ben öyle istiyorum diyor. O da dua ediyor. Allahu Teala ona öyle bir güzellik veriyor ki yüzünde bütün insanlar ona gıpte ile bakıyor, sevgiyle bakıyorlar. Herkes iltifatlar yağdırıyorlar. Herkes tarafından övülüp methedilince bu sefer kocasını beğenmiyor kadın. Kocasını terk ediyor. Saraylara gidiyor, saray alemlerinde yaşamaya başlıyor. Herkes etrafında dönüyor.
Adam bir dua etti, hanımdan oldu. Bu sefer kızdı adam. İkinci duasını devreye soktu. Dedi ki bu benim hanım var ya ya Rabbi, onu dünyanın en çirkin kadını yap dedi. Bu sefer. İkinci duayı yaptı. Bu sefer Allah ona öyle bir çirkinlik verdi ki kimse yüzüne bakmaz oldu. Bu sefer de saraydan attılar onu. Sokaklara düştü, aç kaldı. Sonunda eski kocasının kapısına vardı. Dedi ki ben ettim sen etme. Gel şu son isteğini de kullan da eski hanımın olayım dedi. O da dayanamadı. Ya Rabbi bu hanımımı eski hanımım yap dedi. Böylece adam üç isteğinin üçünü de boşuna yapmış oldu. El elde baş başta kaldı. İşte boş dua budur. Onun için dua kıymetlidir. Allah katında duadan daha şerefli hiçbir şey yoktur. Kul mâ ya'ba'u bikum rabbi levlâ duâikum. Eğer ibadetiniz, duanız olmasaydı Rabbim size ne değer verirdi? Öyleyse duayı iyi yerde, iyi zamanda kullanmak gerekir. Hacca gittiğimizde, Beytullah'ı gördüğümüzde ilk yapmamız gereken dua budur. İhdina sıratal müstakim. Bizi dosdoğru yola yönelt. Eğer sen dosdoğru yola yönelir, o yolda yürürsen kurtuldun demektir. Hidayete ulaştın demektir. Ama dikkat edin, bizi hidayete ulaştır, bizi dosdoğru yola ulaştır değil, yönelt. Yürüyecek olan sensin. Yürüyecek olan sensin. Allah'tan sadece yönelme duası yapıyorsun. O yolda yürümek senin görevindir. İrade verdi Allah sana. İradenle o yolda yürüyeceksin. Allah yönelttikten sonra o yolda artık yürüyebilirsin. Başka yollara da yönelebilirsin. İşte başka yollara yönelmemek için Allah'tan böyle bir hidayet duası istemek lazım. İhdina sıratal müstakim bir Müslümanın en fazla yapması gereken en önemli duası bu olmalıdır. Kurtuluş duasıdır bu. İhdina sıratal müstakim. Şunun için de çok önemlidir. Bu surenin yarısı Allah'a hamd ve senadır. Geri kalan yarısı da ihtiyaçların Allah'a arzıdır.
Bundan dolayı Allah da bizden böyle bir dua yapmamızı istiyor. Bu yönüyle de Fatiha Suresi ve onun içindeki İhdina sıratel müstakim önem arz etmektedir. Yani sanki kul yalnız senden yardım isteriz dediğinde, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, yalnız senden yardım isteriz dediğinde sanki Allah şöyle bir cevap veriyor. Size nasıl yardım edebilirim ey kullarım? Kulların cevabı ihdina sıratel müstakim. Bizi dosdoğru yola yönelterek demiş gibi oluyor. Peki hidayet nedir? Hidayet. İhdina, hidayet ya. Hidayet nedir? Hidayet meylettirmektir. Meylettirmek. Bir şeye yönelmek, meyletmek. Yani Araf suresinin 156. ayetinde olduğu gibi İnna hudna ileyk. Şüphesiz biz sana yöneldik. Hediye kelimesi de buradan geliyor. Çünkü hediye birisinin mülkiyetinden ötekinin mülkiyetine geçmektir. Oraya meyletmek, oraya yönelmektir. Kabe'ye verilen kurbanlara da hediye denilmiştir. Elden çıkıp Allah için bir başka amaç için kullanılıyor. Meylediyor oraya. Kuş sürülerinin en önde gidenine de hevadi denmiştir. Öncü kuş. Bir yerden bir yere doğru meylediyor. Leyleklerde görürsünüz, en önde giden kuşa hevadi denir. Hidayet bir lütuf olarak amaca ulaştıran araçları göstermektir. Bu yönüyle hidayet hayırlı işlerde kullanılır. Hidayet varsa hayırlı iş var demektir. Sadece iki ayet bunun istisnasıdır. İki ayet bunun istisnasıdır. Bunlardan birisi bel câe bil hakki ve saddakal murselin. Hayır, bilakis o hakikati getirmiş ve önceki elçileri tasdik etmiştir. Fehtuhum min dunillah, Allah'tan başka her şeyi fehtuhum ila sıratil cahim, gözleri fal taşı gibi açacak alevli bir ateşe yönlendirin ayeti. Burada alay vardır. Yani gözleri fal taşı gibi açacak bir azaba yönlendirin. Hidayet aslında güzel şey için kullanılırken burada bir hakaret ve alay söz konusu olduğundan dolayı kafirleri ateşe yönlendirin, azaba yönlendirin. Yine bir başka ayet: Kütibe aleyhi ennehu men tevellahu fe ennehu yudilluhu ve yehdihi ila azabis sa'ir. Hac suresi 4. ayet. Şeytan hakkında kayıt şöyle tutulmuştur.
Elbet şeytanı veli edinenler, şeytan kendisini veli edinenleri saptırır. Saptırır. Ve yakıp kavurucu bir azaba da yönlendirir. Şeytan yönlendirir. Bu iki ayetin dışında gelen ayetler hidayet yoluna yönelmektir. Yani sırat-ı müstakime yönelmekten bahseder. Taberi de hidayetin insanı ancak başarıya ulaştıracağını söylemiştir. Mesela vallahu la yehdil kavme zalimin, Ali İmran suresi 86. Allah zalim kavmi hidayete erdirmez. Onun dışındakileri erdirir. Zalim olmayanı erdirir demektir bunun anlamı. Biz hidayeti sadece vahiy ile almıyoruz. Hidayet bize hangi yollardan geliyor? Sadece biz kitapla, Kur'an'la öğrenmiyoruz hidayeti. Aslında hidayet için 5 yol vardır. Bunlardan birisi fıtrattır. Bir diğeri vicdandır, iradedir, akıldır, kitaptır. Bir de Allah'ın kendi lütfu ile yoluna yönelttikleri vardır. Mesela fıtrat. Fıtrat insana yol gösterir. Rum suresinin 30. ayetinde fıtratallahilleti fadaran nas aleyha. Allah'ın insanların içine koyduğu, özüne yerleştirdiği fıtrat. Yani Allah'ın insanın içine doğuştan yerleştirdiği İslam. Bundan dolayıdır ki ateist olan birisi Allah'a, kitabına ve peygamberine inanmayan bir insan da iyilik yapar. Kafir dediğiniz insanlar da fakir fukaraya yardım eder. İyilik yaparlar. Neden? Allah'ın o insanın içine yerleştirdiği doğal İslam'dan dolayı. O fıtrattır. Bundan dolayıdır ki insan hep iyiliğe meyyaldir. Çünkü içinde İslam vardır. Mesela çocuk acıkınca ağlar. Allah'ın o fıtrattan kaynaklanıyor. Hiçbir deli yemek kaşığını ağzı yerine kulağına götürmez. Delidir ama nereden yiyeceğini bilir. Allah'ın ona doğuştan vermiş olduğu fıtrat. İşte bu fıtrat sayesinde insan doğruyu bulabiliyor. Çünkü o İslam'dır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de kullu mevludin yulad ala fıtratil İslam buyurmuş. Yani her doğan çocuk İslam fıtratı üzerine doğar. Daha sonra anası babası onu Yahudi, Hristiyan ya da Mecusi yapar. Yoksa her çocuk tertemiz doğar.
Bu Allah'ın insanın içine koyduğu İslam'dan kaynaklanıyor. İnsanlar da Müslüman olsun ya da olmasın bir iyilik yaptığı zaman mesela yalan konuşmaz. Ya bak 5 vakit namazını kılmıyor bu adam. Hiç namaz kılmıyor. Zekat hiçbirini vermiyor ama dosdoğru bir adam. Bir Müslümandan daha iyi bir Müslüman. Bak yalan konuşmuyor hiç. Diyebilirsiniz. O yine içindeki o İslam'ın faydasından onu yapıyor. Allah'ın onun içine koymuş olduğu o fıtrattan, doğal İslam'dan kaynaklanıyor onun bu durumu. Bu da bir hidayet yoludur. İşte insanın içine yerleştirilen bu ruhla yerleştirilen bu fıtrat, vicdan, irade, akıl ve daha sonra da verilen kitap sayesinde doğru yolu buluyor. Sırat-ı müstakimi buluyor kul. İkincisi de duyular. Duyuları ona yol gösteriyor. Vicdanı en doğru yolu gösteriyor. Bazen birisi bir fetva sorar. Fetvayı verirsiniz, mutmain olmaz. Tatmin olmaz o fetvada. Ya böyle olsa daha iyi olur. İşte onu böyle olsa daha iyi olura götüren husus içindeki dindir. Hz. Ali radıyallahu anh dediği gibi insanın vicdanı dinidir demiştir. Vicdanlı insan, vicdansız insan deriz ya. İşte o vicdan Allah'ın insanın içine yerleştirdiği yine hidayet yoludur. O yolla gerçeği bulur. Vicdanı sayesinde. Üçüncüsü aklın yol göstermesidir. O da bir hidayet yoludur. Doğruyu yanlıştan ayırt etme melekesini Allah ona akılla vermiş. Hayvanlara bu ilhamla verilmiş, birlikte hareket ederler. Kuşlar, varlıklar. Birlikte yaşama formülü vardır onlarda. Ama bu ilhamladır. Fakat insan bunu akılla gerçekleştirir. Ve böylece aklıyla gerçeği ve doğruyu bulur. Dördüncüsü dinin yol göstermesidir. Bu yanılmayan bir hidayettir. Akıl hata edebilir. Nefis zevkü sefa peşinde koşabilir. Ama kitap, din hidayeti ancak doğru yola götürür. O şaşmazdır. Elem nec'allehu ayneyn. Biz iki göz vermedik mi? Ve lisanen ve şefeteyn. Bir dil ve iki dudak vermedik mi? Ve hedeynâhun necdeyn. Hayır ve şerrin iki yolunu da göstermedik. Allah yolları gösteriyor, iradeyi de vermiş, yürüme kişiye kalıyor. Kişi iradesiyle tercihini yapacak, bu tercihinin sonucuna da katlanacak, iyi ya da kötü.
Fussilat suresi 17. ayet. Ve emmâ semûdu fehedeynâhum festehabbul amâ alel huda. Semud kavmine gelince biz onlara da yol gösterdik. Festehabbul amâ alel huda. Fakat onlar doğru yolu görmektense körlüğü tercih ettiler. İradeleriyle bir karar verdiler. Yaptıkları sebebiyle de onları onur kırıcı azabın yıldırımı geldi çarptı. Sonucuna katlandılar. Beşinci olarak hidayet yollarından bir diğeri de hidayetin bir başka manası da ulaikellezîne hedallâhu febihudâhu muhtedi. İşte bunlar Allah'ın doğru yola hidayet ettikleridir. Sen de onların yoluna uy. Demek ki Allahu Teala da kullarını, lütuflu kullar yoluna yöneltiyormuş. Şimdi burada iki husus var. Müfessirlerimiz iki türlü de mana vermişler. Bir kısmı Allah dilediğini saptırır, dilediğini hidayete ulaştırır. Bir anlayış budur. Bir damar budur. Daha çok klasik alimlerimiz bu manayı vermişler. Allah doğru yola ulaştırır. Allah şaşırtır, saptırır. Yani tamamen Allah etkin burada. Diğer anlayış ise, diğer damar ise Allah sapmak isteyen kullarını saptırır. Allah hidayete yönelmek isteyenin hidayete yönelmesini diler. Burada da Allah hidayete yöneltmek ister ama kul da bunu istemesi lazım. Kul istemeden bu gerçekleşmez. Her iki görüşün de kendisine göre argümanları var. Kur'an-ı Kerim'den delilleri var. Mesela Allah hidayete erdirir ayetine delil olarak ve inneke letehdi ila sıratın mustakim ayeti. Şüphe yok ki peygambere hitap, sen de insanları doğru yola yöneltmektesin. Sen de insanları doğru yola yöneltmektesin diyor Allahu Teala peygamberine. Ama ayetin yukarısını okuduğumuz zaman sanki şöyle bir şey var. Ve kezalike evhayna ileyke ruhan min emrina ma kunte tedri mel kitabu velel iman velakin Cealnahu nuran nehdi bihi men neşâ'u min ibadina ve inneke letehdi ila sıratın müstakim. Ve kezalike evhayna ileyke ruhan min emrina. Ey Nebi, işte sana da kendi emrimizden bir hayat bahşeden bir mesaj verdik. Yani vahyi verdik, Kur'an'ı verdik sana katımızdan. Ma kunte tedri mel kitabu velel iman. Sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin o zaman. Yani derinlemesine bilmezdin. Dera fiili budur. Yani derinlemesine bilmezdin böyle. Velakin, lakin cealnahu nuran nehdi bihi men neşâ'u min ibadina. Fakat şimdi o vahyi, o Kur'an'ı bir nur kıldık ki, bir ışık kıldık ki kullarından dilediklerini onunla doğru yola yöneltesin. Kur'an'la doğru yola yöneltesin. Arkasından gelen ayet demin okuduğum ayet. Ve inneke letehdi ila sıratın müstakim. Şüphe yok ki sen de insanları dosdoğru yola yöneltmektesin. Şura suresi 52. ayet. Bu anlamda 19'a yakın ayet gelmiş. Bu ayet peygambere diyor ki sen de doğru yola yöneltmektesin. Ama ayetin yukarısına baktığımızda sanki Kur'an'la doğru yola yöneltmektesin diyor. Ama neticede peygamber yöneltiyor. İşte bu ayetten hareketle bazıları demişler ki Allah dilediğini doğru yola yöneltir, dilediğini de